Bismillah diyelim. Mehmet'im öyledir. Emniyetli emniyetli alanlar vardır dünyada, değil mi? İşte maneviyatta da aynı öyledir. İnsan güzel bir itikatlerle itikatlendiği zaman, yani Allah Celle Celaluhu hidayeti verdi. Kişi delalette olduğunu uyandı, başladı, işe girmiş oldu. Eğer delalette olduğunu, hasta olduğunu, bozuk olduğunu şuuruyla giderse bir insan, bu örneğin bir şey gibidir. Dünyada ne böyle bir hastane ya da bir hamamda bilen bir yere girerken bir suya bastırırlar insanı, değil mi? Önceden bir tedbir alırlar. Aynen öyledir. O insan işte istikamete girmiş olur. O ara bölgede emniyette kalır. Yani mürşidin tasavvufiyetine kalır. Allah'ın yaratması, Allah'ın istifade etti, yani bir kuldan etmesini istemesi bunlara bağlıdır. Şuursuzca kalan bir insan o araya girmez. Benlikte kalır. O benlik de benliğindeki inanışın üzerine gider. Ama o inanışı dışarı vurdurmaz şeytan. Anladın mı? O yüzden de o insan istifade etmez. Hep aynı model kalmasının da sebebi bir insanın budur. Halbuki o ara koridorda duracak. İnsan aldanan olduğunu, muhtaç olduğunu, bozuk olduğunu, her şeyini şuurunu yakaladığı zaman içeri girer. Öyle de değil mi zaten nitekim o tedbirlerden sonra ne yapıyorlar? İç kısmı alıyorlar insanı. İşte itikadi yönden de o zaman iç kısmı aldığı zaman yani mürşidin gönlüne giren oluyor. O zaman işte onun kalbine Allah Azze Celle Celaluhu ne yapıyor? Feyiz yaratıyor. Ne yapıyor? İhsanda bulunuyor. Mürşidi bak ne yapmış? Sebep yapmış. Mürşid üzerine hayır yağdırıyor. Bak bunu bak yağdırdığı yeri gördün mü şimdi? Dön başa yağmıyor. Ama ne yapıyor oradaki insan? Sanıyor. Himmetiyle bilmem neyle sanıyor, değil mi? İşte insan böyle istifade eder. Bilmediğin bir şeye talip olmak diye bir şey yok. Zaten onu insan anlasa hissel olduğunu, bir ilahi gücün bu talep ettirdiğini, kendisinin de bu talebe muhalefet ettiğini uyanabilir. İşte insan ısrarla akaid üzerine bu şekilde ilerlemediği zaman maalesef o insan Allah'ın yardımı olan o talep hissiyatını muhalefetinden dolayı bozuyor. Bozuyor, istemiyor, girmiyor, irşad etmiyorlar. İrşad edilmiyor insan. İrşad edilmiyor. Ama sanılma diz boyu. Sanma çok kuvvetli. Değil mi? Sanma çok kuvvetli. O yüzden insan çok dikkat etmesi lazım. Uyanık olması lazım. Öteki türlü insan yapamaz. Yardım almadıkça yapamaz. O yardımı alacak. O yardım almak zorunda. Çünkü kayde böyle. Direkt yapma gücü yok. Yok. Allah Celle Celaluhu peygamberleri yaratmış. Varislerini yaratmış.
Yani Allah'ın muradı belli. Öteki türlü zaten benlik insanı hasta ediyor. Ben yapıyorum zannedince de iş bitiyor. Yaptığı halbuki hiçbir şey yok. Yaptığı hiçbir şey yok. Yaptığını zannediyor. Neyi bedeni Allah emretmiş, abdest al namaz kıl diye. O ondan haberi yok ki. Ben abdest alıyorum, ben kılıyorum. Kafa burada. O benlik işte insanı perişan ediyor. Hatırla, neden Müslümanlar yatırdan çok hoş alırlar? Canlı veliye niye gitmezler? Hatırladın mı? Nedense hep vefat etmişlerin peşindeler. Neden? Çünkü kalkıp da bir şey demez. Ama canlı sana bir şeyler söylerse onları yapmak zorundasın. Nefs de bunu biliyor ya, işine gelmiyor. Neden Sofi gidip de paylaşmaz? Ya da bir Müslüman bir yüksek bir alime gidip de paylaşmaz? Çünkü vereceği cevabı nefsi biliyor. İşine gelmiyor. Anladın? Masum. Yok, masumiyet yok. Öyle safım, anlayamıyorum. Bunlar hep hikayedir. Nefis çatır çatır anlıyor. Oğlum yaratıcıdan geldik. Yaratıcıya döndüreceğiz. Nasıl bilmez insan? Unutturuldu o başkadır, kandırıldın o başkadır. Ama uyanmaya başlama, bunları da bilmeye başlarsın. O zaman işte ne olur? İstikamette gidersin. İstikamette böyle gidilir. Rastgele gidilmez. Sanılmayacak, sanamazsın. Sanmak yasak. Ya işin içindesin ya değilsin. Muhaseben böyle olması lazım. Ya içindesin ya değilsin. Sanırsan olmaz. Bence olmaz. Muhasebe yapacaksın. Ya işin içindesin, alametleri var çünkü, delilleri var. Ya da dışındasın. Onun da alametleri var, delilleri var. Şimdiki sohbette içindeki de belli, dışarıdaki de belli. Tamam, dikkat et. Hadi şu mescitte de namazı kılalım inşallah. Tamam mı? Hadi uyan oku. İtikafa niyeti unutma. Ha.